Merhaba arkadaşlar, Doğanın Gözünden kanalına hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün sizlere kamp mutfağı serisinden ocak ve tüp tanıtımı yapacağım. İlk önce tüplerimizden başlayalım. Nurgaz'ın tüpünü kullanıyoruz biz. 450 gramlık. 2 adet tüpümüz var bizim. Bir 450 gramlık, bir de 230 gramlık. Genelde 450 gramlı tavsiye ederim ben. Çünkü bu daha uzun süre kullanım süresi vardır ve kamplar için idealdir. Bizim bir haftalık kampımızda idare ediyor, yani bir haftayı idare ediyor. Onun dışında kamp ocaklarından bahsedeyim size. Bunların linkini ben zaten koyacağım. Videonun altından bakabilirsiniz. Şimdi bizim iki farklı kamp ocağımız var. Bir tanesi klasik ev ocak tarzında, böyle gördüğünüz gibi ocaklardan bir tanesidir. Normal pişirme falan, yani evdeki ocaklarla hemen hemen aynı. Şöyle gördüğünüz gibi ocağımız çok az yer kaplıyor ve hacimce çok küçük bir alanda sığabiliyor yani. Hafif şöyle. Ağırlığı da çok bir ağırlığı yok yani. Sizi rahatlıkla idare edebilir. Ocağımıza takayım. Takmasını göstereyim size. Çok basit kullanımı ve takması var zaten. Ocak tüpte gördüğünüz gibi alan var. Alana yerleştiriyorsunuz. Çevirerek çok rahatlıkla takabiliyorsunuz bunu. Evet. Şimdi yakayım. Bir de öyle bakalım. Hafiften gazı açtığımız zaman, hava rüzgarlı olduğu için şu anda yanıyor. <laughs> Biraz gözükmüyor olabilir tabi haliyle. Şöyle ateşini de yükselteyim. Videoda nasıl çıkıyor bilmiyorum ama şu anda hemen koyalım. Göründüğü gibi. Evet. Ocağımız kısaca böyle. Hemen size kodunu söyleyeyim. TS5310 diye geçiyor. İnternette fiyatı 75 lira Nurgaz'ın kendi sitesinde. Oradan ulaşabilirsiniz. Ben de linkleri bırakacağım zaten. Diğer ocağımıza geçelim. Size ondan bahsedeyim biraz da. Onun şöyle göründüğü gibi bir kutusu var. Kutusunu açtığımız zaman şöyle göstereyim. Biraz zor çıkıyor haliyle. İçinde bu bizim kendi aparatımız. İlk bundan bahsedeyim. Bu küçük aparat ile tüpümüzü rahatlıkla doldurabiliyoruz. Bir çakmak gazıyla doldurduğumuz zaman tüp rahatlıkla doluyor. Hemen ocağımıza geçeyim hemen. Ocağımız böyle bir demiri var buradan gazı alması için. Kurulumunu yapalım hemen, böyle yanda ayakları ile açıyoruz.
Ondan sonra altta bir toprağı tutması için de ayakları var. Bu tüpün en güzel yanlarından birisi de kendi çakmağı var içinde. Şurada göründüğü gibi. Kendin çakmakla yakmaya uğraşmıyorsun. Direkt basarak böyle yakıyorsun. Şimdi bunun takması da diğeri gibi aynı. Göründüğü gibi. Diğer ocakta sadece altına yerleştirilmiş. Bunda da böyle bir aparat yapılmış. Ekstradan şöyle bir özelliği de var. Bu ocağımızı buraya bağlıyoruz. Bu şekilde. Ondan sonra bu kısımdan da Nurgaz'ın kendi özel çakmak gazları var. Onları buraya bağladığımız zaman o çakmak gazından da bu ocağı kullanabiliyoruz. Bu aparat sayesinde oluyor tabi. Şöyle göstereyim. Daha detaylı bakabilirsiniz. Öyle arka tarafı da bu şekilde aynen. Bunu da AliExpress'ten falan temin edebilirsiniz. Aynı şekilde bu aparatı da AliExpress'ten bulabilirsiniz, bu küçük aparatı. Şimdi ben size bunun takmasını, kullanmasını da ufak bir şekilde göstereceğim. Şimdi ocağı bir yakayım. Ocağı inceleyelim biraz. Takması aynı. Bir daha göstermeyeyim isterseniz. Şimdi çok basit bir kullanımı var. Gazımızı açıyorum buradan. Burada açma aparatı burada. Direktman yanıyor. Ellerimizi de ısıtayım bu soğukta. <laughs> Böyle bir ocağımız mevcuttur. Diğerlerine oranla bunun kullanımı daha kolay, daha güzel. Yani eğer sıfırdan bir ocak alacaksanız ben...
Toprak yanıyor altında.
Hani lan?
<laughs> Daha çaydanlığın altında.
Tabii böyle kazalar da oluyor. <laughs> Neyse, çaydanlığımızı yakmayalım. Böyle buraya yapınca yanlışıyor herhalde. Yani normalde bunu almanızı tavsiye ederim. Çakmakla uğraşma derdi yok. Çakmak taşıma derdi yok. Biz bunu AliExpress'ten aldık. İnternet üzerinden bakmanızı tavsiye ederim. Bu da biraz zor kapanıyor. Bunu sökeyim. Bu arada bu Nurgaz tüpün içeriğini göstereyim size, bahsetmeyi unutmuşum. %30 propan, %70 de butandan oluşuyor. Bilginiz olsun. Şimdi tüpümüzü doldurmayı göstereyim ben size. Şurada bir aparatımız vardı bizim. Hemen bunu açıyoruz.
Onun fiyatı nedir?
Bu çok pahalı bir şey değil yani 2-3 liraya da bulabilirsiniz. Böyle küçük bir aparat zaten. Yani biz AliExpress'ten aldık. Zamanında bulamamıştık. Türkiye'de yoktu. Hemen şöyle normal bir çakmak gazı ile bunu doldurabilirsiniz. Yani uzun gideceğiniz kamplarda Bir tane tüp ve yanınıza bir çakmak gazı ve bu aparat ile sizi rahatlıkla idare edebilir bu. Direkt bunun kullanımı, bunu böyle oturtturuyoruz gördüğünüz gibi. Çevirme vesaire hiçbir şey olmuyor. Kendisi duruyor. Çakmak gazını aldığımız zaman, bastırdığınız zaman bu şekilde doluyor. Bunu böyle tutarsanız da iyi olur yani. Bu şekilde bunun kullanımı vardır. Evet arkadaşlar, tüpümüzün, ocağımızın ve diğer ocağımızın tanıtımını yaptım. Nasıl doluyor, ne şekilde doluyor hepsini size gösterdim. Yorumlardan sormak istediğiniz soru olursa eğer sorabilirsiniz. Hepsinin linkini aşağıya bırakacağım. Kamp mutfağı serimiz devam edecek. Önerileriniz ve sormak istediğiniz sorular için yorumlara bekliyorum. Hoşça kalın, doğayla kalın.